Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. CSD 22 Süper Lig kariyerimiz devam ediyor gençler. Bu kanala genelde CSD atıyorum ama başka hikaye modlu oyunlar niye atamıyorum? Çünkü vakit bulamıyorum arkadaşlar. Sizlerin önerdiği eğer hikayeli oyunlar varsa, hikaye tabanlı oyunlar varsa arkadaşlar bana yorumlarda belirtin. Abi bunu oynarsan çok keyifli olur, bunu oynarsan çok keyifli olur gibisinden. Elden Ring'i niye bıraktım? Elden Ring beni sarmadı arkadaşlar. Ondan sonra birkaç bölüm kendim oynadım ama gerçekten hoşuma gitmediği için devam etmedim. Ama başka oyunlar varsa bana önerilerde bulabilirsiniz. Bu arada ışığıma ne oldu lan? Aa, ampul patladı herhalde. Neyse, ışığım fazla gelmiyor. Türkiye Ligi'ne başlamıştık. Türkiye Ligi'ne devam ediyoruz. Türkiye Ligi'ne güzel başlamıştık gençler. Umarım sonumuzda güzel olur. İyi transferler yaptık. Güzel oyuncu aldık. Güzel hocalara getirdik arkadaşlar başına, takımın başına. O yüzden böyle sakin sakin gelene geçene 2-3 2-3 ata ata arkadaşlar bu ligi tamamlayacağız. Şu an gördüğünüz gibi birinci sıradayız. 16 puanımız var. 5 galibiyet, 5 beraberlik. Pardon, 5 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 de mağlubiyetimiz var arkadaşlar. Çok güzel başladık sezona. Let's go. CS'de tabii ki siz oynamıyorsunuz kanser olmamak için ama ben oynayınca izliyorsunuz. Ben de bu yüzden CS'de çekmeye devam ediyorum bebeğim. Sana ömrümü verdim. Buna da 3 attım, şimdi izleyelim. Tamam, o bana 3 atmış olabilir. Olabilir arkadaşlar, bu olmayacak bir şey değil. Tamam, halledeceğiz. Halledeceğiz arkadaşlar, halledeceğiz. No problem. Let's go. İstanbul. Mirani'yi oynatıyor. Mirani yerine Kimpembe'yi oynatsan daha iyi olmaz mı ya? Yani gerçi yorgunmuş. O yüzden onu oynatıyor. Oyuncularım bayağı yoruldu bu arada. Olsun, tamam. Güveniyorum ben oyuncularıma. Güveniyorum. Kırmızı kart gördüğümüz için yenilmiş olabiliriz. Ama küsmek yok. 3. sıradayız. 16 puanımız var. Her şey bitmiş değil. Daha ligin başı arkadaşlar. Ligin başında moral bozmaya gerek yok. Daha kulübe para vermedim bile ben. Düşünün yani. Kulübe daha para vermedim. Kulübün parası var. Kulüp zengin. Kulüp zengin. Bu tatlı arkadaşlar. Bu tatlı. Bu güzel bizim için. Adana Spor biraz sıkıntı yaratabilir mi bize? Evet, şu an az kadroya çıktı hoca. Ribeiro'yu da aldığına göre az kadroya çıkmış olabilir. Evet. Kimpembe golünü attı. Dinlendirdiğimiz an yenildik ama olsun, sıkıntı değil. 19 puanda 3. sıradayız. Bursaspor üzerimizde ve Menemen Spor 23 puanda 1. sırada. Okey, güzel. Milli takım bu arada elendik. Portekiz'e Burak Yılmaz penaltı kaçırdı. Atsaydı belki daha farklı olabilirdi diyorsunuz. Veya atsaydı abi iki tane daha yerdi diyorsunuz ama Portekiz bence ilk yarı hak etti ama ikinci yarı hiç hak etmedi. Çok bize pozisyon verdiler aslında. Çok acemice oynadık ya. Yani onlar atabilirdik. Cengiz mesela panik yaptı, şut çekti hemen vesaire ilk yarıda hatırlarsanız. Yani o maç yenileceğimiz maç değildi. Eleleyebilirdik. İtalya sürpriz bir şekilde Kuzey Makedonya'ya elendi arkadaşlar. Yani Portekiz onları büyük ihtimal eleyecektir. Belki bir sürpriz daha yapabilirler. Bundan yıllar yıllar önce Yunanistan'ın Avrupa Şampiyonası'nda yaptığı sürpriz gibi. Neyse, let's go. Çok konuştuk. 20 puandayız. Güzel. 20 puan güzel puan. Kötü başlamadık. Eksik oyuncularımız olmasına rağmen kötü başlamadık arkadaşlar.
Evet. Kulüple aramız iyi. Oyuncularımızla aramız iyi. Bence Türkiye'deki keyif verecek gibi gözüküyor. Çünkü paramız var. Paramız olduğu için biraz mutluyum ve oyuncularım iyi arkadaşlar. Her maç yeneceğiz diye bir şey yok. Önemli olan playoff'lara kalmak. İlk sene hedefimiz bu bizim. Sonra Allah kerim. Hakan Şükür. Hakan Şükür nereden çıktı lan? Antrenman sahası bitti. Bu çok önemliydi. Tesisler. Adam bizi andı amına koyayım. Akademi nerede? Akademi yükseltelim abi. Bunlar çok önemli hareketler arkadaşlar. Akademi yükseltin. Akademiden iyi oyuncular çıkartmaya çalışın. Her zaman söylüyorum. Abi onları yapıyoruz ama hiç başarılı olamıyor. Aa, diyebilirsiniz ama <laughs> CSD'de İngiltere Ligi'nde başarılı yakalamışlığımız var ya. Bu kötü oldu bu arada. 1-0 yenildiğimiz iyi olmadı. Bu arada Arda Güler'i almak istiyorum Fenerbahçe'den. Hemen şöyle bakalım bir Arda'ya ne kadar isteyecekler Fenerbahçe. Let's go. Kadro. U23 kadrosu. Arda Güler. Oy. Oha, Arda bize gelmez ki lan. Oha! Ne çok iyi, mükemmel yapmışlar Arda'yı arkadaşlar. Çok iyi olmuş Arda. Bu kim lan? Berardako. Yeni transfer yapmışlar Fenerbahçe. Let's go. Valla birine yine bir şey verdik orada, para yardımında bulunduk gibi geliyor bana arkadaşlar. Let's go. Bandırma, Bandırma, Bandırma Spor. Bandırma Spor geldi, yeniyorum. İnşallah yanılmayız yine. Bandırmayı yeneriz. Abi Kimpembe oynatır mısın artık? Yeter ya. Şu adamı oynat amına. Mirani attı golü. 3 maçtır mı yenemiyoruz? 5 maç olmuş. Olsun. Uzaklaşmayalım. Uzaklaşmayalım abi. Uzaklaşmayalım. Biraz kötü gidiyor şu an ama sakat ve kart cezalı oyuncularım vardı. Az kadroya çıktığı an yemeye başlayacaktır. Abi gözünü seveyim. Şurada şu adamı oynat diyeceğim de 62'likmiş bu da. Harper da orada oynayamıyor ki. Menajere tam destek veriyorum lan. Sana ne? Al 3-2 yendim işte. İşleri güçleri yok. Ortada kızıştırıyor şeylerde, sunucularda. Spikerler neyse işte. Her neyse her ne altsa. Amil futbol takımı açıklandı. Watford'dan kim var ya? Watford'da Ozan Tufan var. Herhalde Ozan Tufan hala Watford'da gözüküyor burada, olabilir. Çünkü merak ettim lan. 2002 Dünya Kupası'na katıldı burada takım arkadaşlar.
Sakın bunu yapmış olmayayım arkadaşlar. 20K para harcadım az önce menajere. 6 F4 attım direkt. Allah'ım lütfen öyle bir şey yapmayayım. Kursa gönderdim hoca, 20K para harcadım. 6 F4 attım. Sakın. Oyun açılırsa inşallah göstereceğim. Oh, kurtardım paçayı arkadaşlar. Gelmedi mi görüntü size? Şimdi gelir. Vallahi bir an aklım çıktı. Menajere 20K jeton veriyorsunuz. Sonra menajer şeye gidiyor. UEFA lisansını arttırıyor. Para sizden gidiyor. Yanlışlıkla yes'e bastım. Para gitti anasını satayım. Ama hemen 6 F4 attığım için kurtardım arkadaşlar paçayı. Okey, hiç diyeceğiz buraya. Devam ki. Bak bak bak, personel geliştir dedim. Buna evet dedim. Tüm özellikleri 10 arttır dedim arkadaşlar. Buna evet dedim. Bunu yapmayacağız. Bunu yapmayacağız tabii ki de. 20K hiç hak ediyor musun? Bence hiç hak etmiyorsun. Baştan vuruşu. Yorum yapma bu köpeğe. Güzel güzel. Samsun'u yendik abi. Tertemiz. Tertemiz ki devam ki. İyi gidiyoruz ya. Bak ağzımızı açtık hemen iki tane galibiyet arka arkaya arkadaşlar. Yapıştır yapıştır geldi. Sıkıntı değil. Ne demiş? Ya hocam kimse bizi eleştiremez. Şu an iyi top oynuyoruz yani. Kimse hocalarımı da eleştiremez. İzin vermiyorum. Aylık ödüller geldi. Let's go. Param çok iyi ya. Yani bütçem çok iyi şu an. Jetonum çok iyi. O yüzden ümitliyim bu sene. O sene olabilir yani. Menemen Spor birinciydi. Bizi yendiler. Ve perçinliler. Onları yenseydik çok güzel olacaklar. Onlar 37 puanda kalacaklar. Biz 31 puana çıkacaktık. Ama başaramadık. Menemen bizi de çaktı geçti arkadaşlar. Let's go, sıkıntı yok. Balıkesir Bandırma. Ya şimdi Kimpembe'yi niye oynatmıyorsun hocam Kimpembe'yi? Niye Miranda da ısrar ediyorsun Mirani'de? He, oynatıyormuş lan, pardon. Okey okey. 1-0 1-0 güzel alıyoruz burada. 10 maç 3-4 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet. Sıkıntı yok. Güzel. Sivasspor için iş teklifi. Vay. Sivas'tan iş teklifini beklemiyordum. Sivasspor'un iş teklifi geldi. Bunların kontratları sona eriyormuş. 35 yaşında, 34 yaşında, 35 yaşında. Ne zaman? Sene sonunda. Gerek yok. Kontrat imzalamayalım onlar arkadaşlar. Genç oyuncular alacağız onların yerine. Başlama vuruşu maç başlar. 1-1. Harper'ın golü geldi. Kırmızı kart mı gördük ya yine? Çok kırmızı kart görüyor benim takımlar ya. Torrico askıya alınmış. Torrico! Torrico geliyor. Golle geliyor mu?
Gençler Birliği maçım var. İleri. Gençler bizi yenecek de. Hayırlısı olsun. Let's go. İleri, ileri. Kimpembe'yi oynatmıyor. Hocam niye? Yorum yapmayacağım. Köpeğe inadına yorum yapmıyorum. Yapmayın ya. Kupa maçı mıydı bu? Yoksa Lig 1 ya. Allah kahretmesin. Gençler Birliği'ne yenildik. Kötü oldu bu. Tam göt göt olan iki takımdan biz yenince kötü oluyor arkadaşlar bu. Transfer sezonu açıldı bu arada. O kovuldu, bu kovuldu. Bir şey var mı? Hiç diyeceğim. Devam et abi. Birisini saldı hoca. İngiltere MHO orta saha 68'i gelir mi bize hocam bu? Gelmez. Gelmez. Ben sana daha güzel bir şeyler alabilirim hocam ya. Sıkıntı değil. Yani en azından 68'i 70'lik adamlar arıyor hoca. Ben biliyorum, farkındayım onun. Kontrat bu serbestlere bakalım bakalım kimler var. Serbest. Ne oldu lan? Oh. Hı. Çok yaşlısınız oğlum ya. Ne yapayım oğlum ben size alıp? Kimse yok arkadaşlar. Tüh Allah kahretmesin. Tüh Allah kahretmesin. Devam ileri. Onayla. Kötü oldu. Moralim bozuldu şu an. Moralman yıkıldım. Hayret ya. Işığım patladı bu arada arkadaşlar. Karardım baksanıza. İleri. Ama bu ligi bitireceğim ya. Abi ya kötüye döndü olay. Bir anda oklar. Yani kaç maçta yenemiyorum? 6 maç oldu mu? 4 maç. Ya geri zekalısın hocam ya. 450 bin DO. Değil abi, vermiyorum. O adam oynuyor bende. 450 bin adam yok bize kardeşim. Genç oyuncu önerisine bakar mısın? 44'lük adam istemiyorum lan. Taraftarın güveni çok azaldı bana. Ümraniye Spor. Yendim bunları. Vay arkadaş ya. Görüyor musunuz? Bak kaç maçtır kazandırmıyor ya. Gerizekalı oyun ya.
Hayret daha. Devam. Sorun değil, devam abi. Bu arada Apex Legends Mobile çıktığında ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu kanalda full Apex Legends Mobile görebilirsiniz, haberiniz olsun. Sonra Tamer abi ne yapıyorsun demeyin. Onayla. Hiç. Kime teklif geldi? Mazda 550 bin. 33 kabul et amanın bunu. Bu gitsin gitsin bu köpek. Onu istemiyoruz. 33 yaşına gelmiş zaten. Hatta oynatmıyor bir de. Hoca trip atamazsın onu, oynatmıyorsun. Pendi'yi pandikle bari be. Hadi oğlum. At pandiyi şuna. At şuna. Adam bizi pandikledi amanın. Kupa maçında yenildik. Lig maçında yeniliyoruz. Güzel giden ligi yine bok ettik. Ve CS'de yine kendinden soğutmaya başardı. Reddet. Transfer sezonu kapattık. Zaten bitti, lig bitecek ama 10 maç kaldı. 12 maç kaldı. Denizli. Şuraya bak ya. Kıpkırmızı olduğu zaman deliriyorum ya. Oyun çıldırtıyor beni ya. Vallahi çıldırtıyor ya. Nereden başladık lan CSD? Beni CSD'de tanıdınız bir tane satayım. CSD, CSD, CSD. Tilamaz. İstemiyorum sana kontrat imzalamak. Senle de kontrat imzala. Hiç kimse kontrat imzalamıyor. İstemiyorum abi. Defolun gidin amanın. Yeni bir tane takım kurarım ben sıfırdan. Hepsi yaşlı güçlü amanın. Ya ne oldu köpek? Bak, bak geri döndü o aptal. Birileri ilgileniyormuş da onunla. Gitsem mi diyor. E siktir git. Yani. Defol git değil mi? Devam. Onayla. Onayla. Hayır. Kimse kimseyle görüşemez abi. Bak kontratlar bitmeye yakın olduğu an hemen hocaya teklifler geliyor hocalara. Bir de hocaları kaçırıyoruz elimizden. Mirani'ye taktı hocam. İnadına Mirani ile oynatıyor. Mirani ağzımıza sıçtın. İrfan Can gol attı bu arada. Of, 33 yani 32 puan 33 puan sıyrıldım. 10 maçtır bir galibiyet. Çok kötüye döndü yine. Vallahi gençler bir şey söyleyeyim mi? Bu sezonda bir bok olmazsa CSD salarım ha. Bana CSD oynayın demeyin. Zaten sırf o diğer kanaldan DLS oyna CSD oyna diyenler için bu kanalı açtım. Burada istediğimi oynayayım dedim hala. Yine size kıyamıyorum. Onu bunu oynuyorum ya. Bir salmadınız ki istediğimizi oynayalım şu kanalda. Kontra siteyi hayır. İyileşme talebi. Vay arkadaş ya. Yorgun yıllarım anasını satayım. Vallahi bu oyun var ya beni yaşlandırmadıysa şerefsizim. Bak. Puh! Ligin sonuncusuna yenildim lan. Bak. Adamlar 31 puana çıktı benim sayemde. Ben küme düşeceğim herhalde ya. Böyle bir saçmalık var mı lan? Yenemiyorum kimseyi. Hocaya mı kovsak? Ya siktir git.
Aylık ödüller geldi. Devam. Onayla abi. Bursaspor. İlerle. Tak Mirani tak. Vallahi bunu yenemezsem bırakırım arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum bak. Bu maçı alamazsam bırakacağım. Siktir git. Oynamıyorum lan CSL seni. Vallahi sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım ya.